Yokluğunun yara olduğu kesin ama varlığı gerçekten dert mi tartışılır paranın.
Yerim, yerim parayı.
Milli Piyango yılbaşı özel çekilişinde tüm sayıları tutturan talihli telaffuzu kolay ama sahip olması zor bir ikramiye kazanacak. Yılbaşı ikramiyesi yirmi yılda bin beş yüz kat arttı. Evet, grafiği görüyorsunuz. bin dokuz yüz doksan üç senesinde otuz bin lira olan büyük ikramiye aradan yirmi yıl geçtikten sonra iki bin on üçte tam kırk beş milyon lira oldu. Bu sene ise büyük ikramiye toplamda elli milyon lira. elli milyon lira size çıksa ne yaparsınız?
Seyahate çıkarım. Rusya'ya geçerim.
Neden Rusya?
Rusya bir gittim o.
Ne demiş? Demir nemden, insan gamdan çürür.
Futbol takımı kurarım.
Evlenirim. <laughs> Bekar olduğum için.
Neden çürüyor? Gamdan, üzüntüden.
Messi'yi alırım. Ronaldo'yu alırım.
<laughs> Bir daha giderim Soçi'ye.
Ayağını sıcak tut, başını serin. Düşünme derin.
Bir de Trabzon'dan birkaç futbolcu alırım. Mahalle maçı yaparız.
Sevgi nedir sevgi? Gençlere soruyorum. Paylaşmak diyor. Neyi paylaşacaksın?
Vallahi neler yapmam ki bilmiyorum.
Sevgi bu. Var mı bu? Bu olmadı mı? Kendim bile sevmiyorum.
Vallahi o bana fazla gelir, ben onu geri iade ederim herhalde.
Paranın oldu mu her şeyi bulursun. Aşkı da bulursun. Her şeyi bulursun. Para.
elli milyon bana çıksaydı e, hanımı boşardım. üç dört tane başka bir kadın alırdım. Amazon ormanlarına giderdim.
Ama her şeyden önce hanımı boşamak mı geliyor?
Hanım, hanım boşayacağız tabii, yoksa gidemeyiz.
Eh, gozando de unas lindas vacaciones, hermosa ciudad.
Müthiş, harika. Hemen te- tercüme edelim. elli milyon lira kendisine çıkarsa bana hediye edecekmiş, öyle diyorlar. Peki elli milyon lirayı çalışarak kazanmak mümkün mü? Elbette mümkün. Şimdi doğduğunuzdan itibaren maaş almaya başladığınızı düşünün. Maaşınız da bin beş yüz lira olsun. Yemeden, içmeden, elektrik, su, doğalgaz faturası ödemeden, hatta kira bile ödemeden toplamda iki bin yedi yüz yetmiş yedi yıl çalışmanız gerekiyor. Tabii ki o kadar sene hayatta kalabiliyorsanız. Biletler Kasım ayının sonunda satışa çıkacak. Tam bilet elli liradan, yarım yirmi beş ve çeyrek bilet on iki buçuk liradan satılacak.
Son çeyrekler buyurun. Bahçe kapıyı.
Adı üstünde talih kuşu. Bu yıl kimin üzerine konacak bilinmez. Ama piyangonun isabet ettiği talihlinin hayatının değişeceği kesin.
elli bin hava parası.
En son haber nokta com.